Bu işinizi bırakın. Yani ne demek artık bu işinizi bırakın dediğimde bültenin izlenecek e, en haberi. Burada bu haber T R T'de yaşandı. Dün akşam T R T'deydi Erdoğan. Şu anda da Sivas'ta bütün kanallar veriyor diye az önce söyledi. Bitti. Bittiyse kendi normal yayınlarına da geçtiler. Ama her an için Erdoğan çıktığında Erdoğan'a verebilirler. Onu söyleyeyim. Şimdi T R T'deydi. T R T'de işte e, gazetecilerin karşısındaydı. Gereğini yapan gazeteci Abdülkadir Selvi, Hürriyet yazarı. Ben demiyorum Abdülkadir Bey. Yani o ismi size Erdoğan taktı. Ahmet e, Hakan da oradaydı. İşte Ahmet her dediğimizi yapıyor, gereğini yapıyor. Sen de yap filan demişti. İsminiz öyle kaldı. E, itiraz edebilirsiniz, bağlanabilirsiniz siz de. Ve işte e, belli ki bu soruya sorun demişler. Bu soruyu sorun demişler. Hangi soru diyecek olursanız şu. Meydanlara gittiğinde Erdoğan e, İstanbul mitingiyle birlikte bir video oynatmaya başladı. E, Kılıçdaroğlu'nun haydi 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 seçime sandığa gelin videosunu reklam filmine montaj yapılmıştı. Deepfake yapılmıştı. Sahtekarlık. O gün de söylemiştim. Bunun ismi sahtekarlıktır. Yalandır demiştim. Ve böyle bir, çünkü deepfake sahtekar demek. Sahtekarlık, ya birileri sahtekarlık yaptı. İşte bu soru demek ki sorun denilmiş e, şeye, e, gereğini yapan gazeteciye ve o da sordu. Hatta dedi iki kere söylediniz ben sormak istiyorum dedi. Ancak Erdoğan buna bir cevap verdi ama zannedersem verdiği cevabı o da anlamadı.
Ama montaj, ama şu ama bu hmm. video çekimlerini yaptılar. P K K'lılar videolarla bunlara destek verdiler.
Haksızlık karşısında, iftira karşısında Allah'a sığınıyorum.
O videonun montaj olduğunu Erdoğan da kabul etti ama faturayı yine de Kılıçdaroğlu'na kesti.
Haydi birlikte sandığa.
Haydi.
Bak, bu çok önemli.
on dört Mayıs seçimlerinden önce meydanlarda vatandaşlara montajlı video izletti Erdoğan. C H P'nin Haydi reklam filmine terör örgütü P K K'nın elebaşları eklenmişti.
Açıklamış.
Şu anda Bay Bay Kemal kimlerle beraber?
P K K yönetimini
Bunlarla beraber.
T R T'de canlı yayına katılan Erdoğan olmayan şeyi varmış gibi göstermeye devam etti.
Dağdakilerle video çekimleri yapan Kılıçdaroğlu değil mi? Terör örgütleriyle ortaklığı artık alenileşmiştir. Hatta hatta video çekimleri de yapmışlardır.
Erdoğan'a o video soruldu. Yine aynı şeyi söyledi.
Kılıçdaroğlu Kandil'dekilerle video çekimleri var. Bunları yayınladılar. Haydi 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 türü. Hmm.
Sonrasında kendisiyle çelişen bir cümle kurdu. Videonun montaj olduğunu kabul etti.
Ama montaj, ama şu ama bu hmm. video çekimlerini yaptılar. P K K'lılar videolarla bunlara destek verdiler.
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu Erdoğan'a ilk tepkiyi sosyal medyadan verdi.
Montajcı, sahtekar. Ben iftiraya uğramaktan yoruldum. Bu bana iftira atmaktan yorulmadı. Sen kimin temiz olduğunu, kimin kirli olduğunu herkese göster ya Rabbi. Amin.
Hatay'da vatandaşlara hitap eden Kılıçdaroğlu terörü bir kez daha kınadı.
Terörü her yerde ve her ortamda bir insanlık suçu olarak ifade ettim.
Kim teröre destek veriyorsa, kim teröristlerle yan yana duruyorsa, kim onların musluğuna su taşıyorsa Allah bin belasını versin.
Erdoğan'ın montaj açıklamalarını hatırlattı. Allah'a sığınıyorum dedi.
Daha düne kadar bizim terör örgütleriyle işbirliği yaptığımızı söylediler. Bununla ilgili sahte videolar hazırladılar. Ve dün televizyona çıkan televizyona çıkan kişi montajlı görseller yaptıklarını ve bunu vatandaşlarla kullandıklarını, onlara anlattıklarını ifade ettiler. Allah'a sığınıyorum, Allah'a.
Meral Akşener, Ekrem İmamoğlu, Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu da destek verdi Kılıçdaroğlu'na.
Ne var canım bunda, işte montaj olur, şu olur, bu olur demek. Ya ben buna uygun e, kelime bulamıyorum. Sadece çok üzüldüğümü, çok acı bulduğumu ve e, bir cumhurbaşkanının böyle bir duruma düşmesinin gerçekten ayıp olduğuna inanıyorum.
Bu sosyal medya teknikleri, bu troll orduları, bu video kesip biçmeler, bu algı operasyonları, bunların tamamı bakın FETÖ tekniğidir.
C H P ise sahte videoyu hazırlayanlar ve yayanlar hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hakkında da bu sahte videoyu, montajı hazırlayanlar, yayanlar hakkında da Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunduk.
Şimdi bakıyorum aslında çok sakin gidiyor yani Millet İttifakı. Ya sahtekarlık yapılmış, siz hedef göstermişler. Bu kadar mı eleştirilebilir yani? Suç duyurusunda, daha yeni mi suç duyurusunda bulunacaksınız mesela Muharrem Bey? Bunu vereli üç hafta falan oldu yani bu görüntüyü. Da bilmiyorum yani ben şimdi duydum suç duyurusunda bulunacaklarını. Tepkiler o kadar cılız ki insanların hala da geçimle sandığa gidip geçimle oy verebileceğini veya geçimi değerlendirip oy verebileceğini düşünüyorlar. Bunun geçerli olmadığını hepimiz anladık. Ben de anladım. Geç de olsa anladım. Yani Türkiye'de geçim seçimin sonucunu en azından şu anda Erdoğanlı AK Parti'nin sonucunu değiştirmiyor. Geçim veya tencere önemli değil. Yani bugün önemli olanın ne olduğunu görüyoruz. Bu kadar yumuşak geçiş olmaması gerekiyordu bence. Ha, bir de siyah çelenk bıraktılar. Bugün C H P'liler AK Parti il binası önüne A K P'ye siyah çelenk de bıraktılar. Protesto İstanbul ve İzmir'de ve bu şekilde de protesto edildi. Ama burada şunu konuşmak gerekiyor. Erdoğan'ın mimiklerine, jestlerine baktığınızda yani inandırılmaya mı çalışılmış? Yoksa gerçekten bu sahtekarlığın içinde mi? Veya bu yalanı bilerek mi verdi? Pek anlayamıyorsunuz. Benim gözlemlediğim şu. Sanki inandırılmış. Ha, gazeteciler de zaten gazeteci demiyorum da onlara, gereğini yapanlar da sormuyorlar yani. Peki arkadaş sorulacak soru şu. Yani montaj diyorlar ya, montaj dedi. Peki bunu kim montajladı?
Peki bunu siz neden yayınladınız montaj olduğunu bildiğiniz halde? Yani bunu nasıl yaptınız? Teyit ettirdiniz mi? Böyle bir görüntü var mıymış, yok muymuş? Bu soruları sormuyorlar. Ve sadece evet efendim, tamam efendim, bir daha sorayım efendim, tamam. Gereğini yapıyorlar. İşte gereğini yapılırken de böyle oluyor. Şimdi bir de İletişim Bakanlığı'na seslenmek gerekiyor. İletişim Bakanlığı var Fahrettin Bey. İletişim Başkanlığı, özür, özür dilerim bakanlık dedim. Ee, İletişim Başkanlığı var. Fahrettin Bey, dezenformasyonla ilgili yasa tasarısı çıktı. Burada bir dezenformasyon var. Siz İletişim Başkanlığı olarak sadece Erdoğan ve AK Parti ile ilgili haberlerin mi dezenformasyon içerisine girip girmediğine bakıyorsunuz? Bir muhalefet lideri aslı astarı olmayan sahte, yalan bir görüntüyle eğer dezenformasyona uğruyorsa ve bu lider aynı zamanda yarışa giren bir liderse seçim yarışına, siz neden bunun önlemini almıyorsunuz Fahrettin Beyciğim? Yani iktidar size bu soruyu, muhalefet size bu soruyu sormuyor. Aklına gelmemiştir bence. Ben soruyorum size. Ben elimi taşın altına onlardan daha fazla koyuyorum. Çünkü insanlık onuru zedelendiği için, Kılıçdaroğlu veya diğerleri için falan değil, umurumda bile değil. Sadece insanlık onuru bu kadar ayaklar altına alınabilir mi? Bu kadar böyle bir sahtekarlık yapılabilir mi? Bu soruyu sormak istiyorum ben size ve siz de bir açıklama yapmayacaksınız zaten, biliyorum. Şimdi e, demiş ki bir arkadaşımız Eren, Portakal Bey fazla konuşma. SİHA'lardan daha iyi milliyetçilik ve Atatürkçülük olmaz. İstikbal göklerdedir. İşte bir tarafta milliyetçilik kavramı, diğer tarafta geçim, e, tencere vesaire. Hala da hangi konuyu konuşacaksak veya seçmen hangisiyle ilgileniyorsa o örneklerden bir tanesi bizi izleyen bir arkadaşımız Eren'in gönderdiği mesaj. Aslında ikisi birlikte. Aslında ikisi birlikte. Yani geçim de bu ülkenin sorunu, güvenlik meselesi de. Keşke dünya barış içerisinde olsa da SİHA'lara, İHA'lara gerek kalmasa. Ama böyle bir dünyanın içerisinde yaşıyoruz. Geldik.